İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlere programımızdaki e, grup tanımlama yapacağız. Önce e, panelimi sıfırladım. Bütün verileri sildim. Programı da sıfırladım. Şimdi baştan tanıtalım. Artı butonuna bastım. A'daki panelleri tara dedim. Bilgisayarın I P'sini seçtim. Seç kapat dedim. Herhangi bir I P veriyorum sisteme ait. yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir virgül otuz, bir nokta otuz I P'sini verdim. Gateway'inde bire bir verdim. Set dedim. E, o bulunan I P'ye çift tıkladım. Panel yazdım. Daha sonra kaydet butonuna bastım. Panele bağlan dedim. Önce kapı tanımlarını yapıyoruz. Bir kapı tanımlıyorum. Art dedim. A kapısı dedim. Kontrol C, Kontrol V aşağıya kopyaladım. Kaydet butonuna bastım. Çift tıkladım. Ee, gelen yerde daha önce de anlattığı, anlatıldığı gibi e, kapı tanımları yapıyorum. Ben şimdi bunu yapıyorum. Giriş röle sıfırı tetiklesin dedim. Bir saniyede tetiklesin dedim. Kaydet butonuna bastım. Şimdi asıl anlatacağımız yere geldi. Grup tanımları. Grup tanımları ve dikkat edilmesi gereken husus şudur. Biz programımızda ve panelimizde her kapıya bir grup tanımlıyoruz. Dolayısıyla personelde, abonede veya e, ziyaretçide veya üyede veya e, otoparktaki abonede ya da ki e, diğer sistemlerde bir grup kullanabileceğimiz için, kişiye, personele bir grup atayabileceğimiz için bir grup tanımlama hakkımız var. Buna da artı butonuna bastım. Genel adı altında bir grup tanımladım. Yani şimdi bu grubu genel diye açtık. Her kapıya farklı tanıtacağım için A kapısında farklı, B kapısında farklı diyebilirim. Buradan kapımı seçiyorum. Bakın A kapısını seçiyorum. Seç kapat. Şimdi dedim ki A kapısında her zaman uygulamasını çalıştır, her zaman kapıyı geç, aç. Dediğim zaman artık personelimiz her zaman geçebilir. Şu ikisini çalıştırmamız yeterlidir. Limit de koyup yüz elli kez geç dediğimde her zaman uygulaması açık olur ve yüz elli kez geçebilir. Ondan sonra hakkı biter. Bu böyle bir uygulamadır. Tekrar kaldırıyorum. Gelelim günlük uygulamamıza. Günlük uygulamalarımızda belli bir saat aralığında önce günlük uygulamayı çalıştır diyorum. Saat aralığını seçiyorum. Diyorum ki saat sekiz ile on iki arasında geçsin bu grup. Kaç? Limit beş kez geçsin diyebilirim. Burada beş tane zaman aralığımız var. Onları tek tek işaretleyip şeyleri, zaman aralıklarını girebiliriz. Bu uygulamada bu işe yarıyor.
Bunu da tekrardan kaldıralım arkadaşlar. Bu uygulamayı da anlattınız. Tarih arası. Tarih arası dediğimizde iki tarih arasında çalışmaktadır. Bu sistemin çalışması için yine burayı işaretliyorum. Daha sonra iki tarih arasını giriyorum. Mesela sıfır bir sıfır bir iki bin on beşte sıfır bir sıfır iki, tabi e, bunları e, formatına dikkat ediyoruz arkadaşlar. on beş diyorum. sıfır bir sıfır iki ikinci ayın on beşine kadar geçsin dediğim zaman bu iki tarih aralığında geçebilir. Yine limitimi işaretleyip limit verirsem bu iki tarih arasında bu kadar limit geç diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu seçeneğimizde böyle. Bunu da tanıtım yaptıktan sonra kaldırıyorum. Haftalık. Haftalık e, nasıl çalışır? Haftalıkta da yine hep burayı çalıştır işaretliyorum arkadaşlar. Bu sistemin çalışması için her zaman en üstte bir ifade var. Bakın her zaman. Bunun çalışması için muhakkak bunun çalışması lazım ve burayı çalıştırmamız lazım. Günlüğü çalıştırmak için burayı çalıştırıp bunları işaretlemem lazım. Tarih arasının çalışması için burayı işaretleyip burayı girmem lazım. Haftalıkta da yine buranın çalışması için bunu işaretleyip tarih saat aralıklarını giriyorum. Pardon, pardon. Pazar günü yirmi, yirmi ile yirmi bir arası gir. Yine limit verebilirim. Ee, pazartesi yirmi iki ile yirmi üç arası gir diyebilirim. Salı günü saat sekiz ile on arası gir diyebilirim. Bu gibi şeyler yapabilirim arkadaşlar bu uygulamada. Aylık uygulamasına geliyoruz. Aylık, aylık uygulamasında da aylık yine uygulama çalıştır diyorum. Ayın birinci günü, yedinci günü, on üçüncü günü, on dokuzuncu günü gir diyebilirim. Veya limit verip bu kadar gir diyebilirim. Bu sistemde bu şekilde çalışmaktadır arkadaşlar. Grup tanımları e, her zaman uygulamasını çalıştır mesela her zaman kapıyı aç dedikten sonra. Şimdi bu bizim hangi kapı için yaptım arkadaşlar? Dikkat ederseniz yaptığım kapı Reader sıfır, yani kapı sıfır e, için, Reader sıfır için yaptım. Eğer benim burada mesela e, şimdi diğer kapılara bu yaptığım sistem, mesela dedim ki her zaman uygulamasını çalıştır, her zaman kapıyı aç. Şimdi ben diğer bir B kapısı tanımladım. B kapısına da Regan bir verdim. Şimdi ben bu ayarları tekrardan girmek istemeyebilirim. Bunun için burada yaptığım ayarları diğer kapılara kopyalama uygulamanı işaretleyip kapılar işaret kapıları seçip işleyip kay, işleyip tikleyip kaydet butonuna basıyorum. Buradaki kapılara göre kopyalanacak ama bizim burada bir tane kapımız olduğu için gördüğünüz gibi kapıhaneleri boş. Dolayısıyla bu işlemi ben hani göstermelik e, yapmıyorum. Veya isterseniz yapalım. Gidelim ilk önce kapı tanımlarında bir B kapısı diyelim. B kapısı.
B kapı. Buraya da B kapı. Bu da çıkış. Röle biri tetiklesin. Bir saniye. Şimdi grup tanımlarımıza geldik. Burada A kapısını daha önceden tanımlamıştık ya. Şimdi buradaki ayarları diğer kapıya kopyala diyor. Bakın arkadaşlar. B kapım geldi. İşleyi işaretliyorum. Kaydet. Bakın. Şimdi A kapısını tıkladım. Her zaman ve bu uygulamaya. Şimdi B kapısını tıkladığımda yine aynen bakın. Yine aynı uygulamayı kopyalamış oldum. Bu şekilde arkadaşlar grup tanımları da sistemimiz bu şekilde çalışmaktadır. Ortak I D nedir? Ortak I D'miz şudur arkadaşlar. Eğer ki iki grubun aynı şekilde takılmasını istiyorsak, mesela şöyle diyelim. Şimdi buraya arkadaşlar bir limit koyduk. Mesela en basitinden, her, pardon şöyle anlatalım. Buraya limit koydum. Dedim ki beş. Kaydet. Şimdi bu ortak I D ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi ben diğer A kapısına da gidip limit beş koyarsam. Şimdi A kapısından geçti. Limiti saymaya başladı. Bir kez girdi. Şimdi B kapısına geldi. Orada da limiti saymak istiyorsanız arkadaşlar bunların ortak I D'sini aynı yapmanız lazım. Mesela iki verdim. Tamam mı? Buraya geldim. Buna da iki dersem iki dedim arkadaşlar. Ne oldu? Şimdi buraya limit verdim ya. A kapısına geçtim. Limit verdim. Ne oldu? Bir, bir tane düştü. dört hakkım oldu. B kapısına da geldim. Tekrardan bir tane düştüm. üç oldu. Yani bu sistemin burada da panelimizin görmesi için ortak I D'leri aynı yapıyoruz. Ortak I D'miz bizim e, sistemde aynı olmasını sağlayan bir ifadedir arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. İyi günler efendim.